Herkese selamlar. Bugün The Maze oynuyoruz. Korku iç, korku oyunu.
Bu biraz altı sıra sende.
Ayak sesleri var.
Biri öldü.
Ölmedi şey neydi o, ben sesi açtım, gel. Beni takip et, gel gidelim.
Nereden biliyorsun?
Kanka bataryam bitti. Bataryam bitti. Bataryam bitti, aç.
İşte.
Lan bir şeye bastım yanlışlıkla. Gel gidelim.
Burada
Bat aç. Nereden gidelim?
kar yaratığın doğma alanı. Burası oradan doğuyor.
Işık ışık. Nereden? Nereden gideceğiz?
Buradan.
Nereden? Ben fotoğrafını çekeyim.
Buradan.
Orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm. Ya abicim fotoğrafını çekeceğim o canavarın. Fotoğrafını çekemedim ki.
Karısı mı lan o farklı, onun gözleri kanlı.
Oğlum ya fotoğrafını çekmiştim ben onun. Fotoğrafını çekemedim. Fotoğraf çekmeyi deniyorum, olmadı.
İlk yaratığın gözleri boncuk beyazdı. Bu biraz daha farklı. Demek ki e, benim gibi bir diyor.
Evet de bir şey diyeceğim. Onun canavarın yüzünü gördüm. Bir şey var dedim. Hareket ediyor dedim. Sense beni dinlemedin.
Bana ben zaten fotoğraf makinesi değil.
Hadi flashlight'ı açtım ben. Şöyle bir deneyelim mi?
Evet.
Böyle gidelim. Allah belamı versin, düştüm.
Nerede? Neredesin?
Ben düştüm.
Ortadan mı yandan mı?
Ortadan. Atla aşağı.
Çok korkuyorum.
Bekle beni bekle.
Anneciğim çok korkuyorum. Ay, bismillah abi.
Nerede?
A, abicim yavaş yani. Korkutuyor. Lan respawn çekti adam.
Nerede?
Respawn çekiyorum kanka, respawn çekiyorum. Korktum korktum ben respawn çekeceğim. Korkutuyor beni.
Kanka ortadan atla, ortadan atla gözüküyor.
Abi bir bekle de bir görmedim seni. Karavana respawn çekti. E, karavana gidelim.
Tamam, ben seni bekliyorum. Şöyle bekliyorum. Ee, o orta delikte bekliyorum seni.
Orta delik.
Orta delik işte, ortadan atla delik.
İlk atladı. Hep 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 aynı aynı yerde miyiz?
Hadi kanka, tamam. İlk atladığımda ilk.
Ya oğlum ben bu oyunu sevmedim. Çok korkunç. Oynamayacağım, oynamayacağım.
Gel.
Tamam, ayak seslerinden oynamayacağım. Yakınlarda.
Kanka
Kanka iyi ki respawn çekmişim çünkü o girdiğimiz yer var ya, yakınlardaydı. Gördüm suratını. Ağzını gördüm onun. Yüzünü de gördüm.
kime benziyor bu karısına işine benziyor. Görmedin mi? Bunu
Kanka respawn çektim ben. Gördüm. Hadi gel. Hadi flashlight al.
Sen okey. Kanka ben
Ben adam kızı takip ediyorum.
ben flash olayım.
Evet sen flashlight ol, ben de şey olayım, kameraman olayım.
Ben, ben kameraman olayım. Bir şey. Bir şey şimdi ben olayım.
Hayır benim sen bataryayı yine bulursun da ben bulamam. Hadi ben kameramanım hadi.
Gel.
İyi ben flashlight'çıyım hadi. İn aşağı, arkandayım. Arada bir fotoğraf çek. Dümdüz hadi. Hadi. Fotoğraf çek, fotoğraf fotoğraf. Fotoğraf çek, arkanı dönme, düşen düşen.
Baba.
Düşen dur, yaklaş. Gel gel, beni takip et, geç. Önden git, ben arkadan ışıklarını tutayım. Nereden? Buradan atlıyoruz. Geldim. Adam burada.
Burada bir kız.
Çok fazla çekme. Ses duyulduğu için onlar da bizi takip ediyor. Yakalayabilirler.
Zaten mağara çıkışı yok ama bir çıkış var.
Neredesin?
Doğru değil mi?
Flash.
Allah!
Ne oldu?
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Görmedin mi?
Hayır.
Hani onlar da aileler, çocukları da var onların. Görmedim mi? Kapısı vardı.
Kan görmedim. Sen fotoğraf çektiğin için göremiyorum.
Hadi devam.
İyi kanka hadi.
Güzel yürüyor benim şey.
Fotoğraf çek. Fotoğraf çek. Yok bir şey, gel.
Bir şey var. Bir mağara var.
Çek fotoğrafı.
Ben
Oğlum fotoğrafı çek. Bak fotoğraf çek. İlerle fotoğraf çek. İlerle fotoğraf çek. İlerledikçe fotoğraf çek. Çek fotoğrafı. Çek fotoğrafı. Kızı takip edelim. Kızı takip et. Kızı takip et kanka.
Uçaksa aa karşı bilerek.
Shift'e bas.
Nasıl eğiliyorduk?
C T R L L. Korkuyorum da kanka. Şimdi ben fotoğraf makinesi kullanmadığım için. Sen fotoğrafları çek, tamam mı? Adam ben gidiyorum. Hadi bay.
Ne diyeceğim, benim şeyim
İki tane flashlight mı şeyim bitti. Pilim bitti.
yok.
Kanka çabucak sen flashlight kullan. Aç flashlight'ı.
Hadi bu sendesin. Al habire baca baca sıkıyor. Kanka şu an bizi izliyorum. Şu an bizi izliyorum.
Aa, orada orada gördüm. Orada orada kaç. Kaç, orada gördüm. Ay tamam abi. Oynamıyorum oynamıyorum.
Hadi.
Ulan iki kafa gördüm. Bir tanesi normal ilk öldüğümüz kişi, ikincisi de burada çıktı.
Fotoğraf çek kız. Fotoğraf çekin. Kanka koyunu ortaya çıkarıyoruz oğlum. Ben de burada milyon kişi var orada.
Oğlum evet ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar. Size söylemek isterim, bu oyunu oynamayın.
Oğlum ben
Bu oyunu, bu oyunu korkuyu sevenler ve deli olanlar, manyak olanlar oynar. Korku dolu bir gün. Görüşürüz.